Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Tekrar yeni bir yayına hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. İçeri sıcak. Karşısı New York City, Manhattan. Burada oturma yerleri var. New Jersey Transit Terminal gibi. Port Terminal. Yani deniz yolu geçişi. Şöyle ben size göstereyim. Şuradan şarj edebiliyorsunuz. Burada bekleme yeri var. Güney Koreli arkadaşlarımız var. on dakika içerisinde kalkacağız. Ben buradan normalde şimdi size yaşadığım bir olayı, bir hikayeyi anlatmak için buradayım. Ufak bir deneyimimi anlatacağım. Kendimi de böyle çekeceğim. Hem de size o yolculuğu çekeceğim. Ben burayı çok seviyorum. Bir kere gelmiştim sadece altı yedi ay önce. Çantam var, çayım var. Bir bardak çay içebiliriz. Beslenme çantam gibi bir evden yemekler almıştım. Onlarım var. Motosikletimin şarj aleti var, kitabım var. Defterim var vesaire. Midtown diye geçiyor. Downtown var, Midtown var, Uptown var vesaire. dokuz dolar bunun ücreti. Bardağımız çıktı. Şu benim termosumu biliyorsunuz. Benim termosum, şapkam. Yavaş yavaş arkadaşlar biniyor. Biz de bineceğiz. Hava acayip karlı. Kar yağışı ama tutmuyor yani. İnce ince yağıyor. Bazen sert rüzgarlı yağıyor. Ya sabah Washington Bridge Köprüsü'nden motosikletimle geçemedim. Elektrikli bisikletim vardı. Küçük. Onun da pedallı olması şart. Pedalını ve aynasını sökmüşler. Genelde transit yaparken Çin'den buraya gönderirlerken gönderirken çok gönderiyorlar. O motosikletlerden vesaire. Bir tane konteynerde gönderiyorlar. Konteynere de hepsini sıkıştırıyorlar. Sıkıştırırken onu bir kutuya koyuyorlar. Kutunun içinde tam oturması için aynalarını ve pedallarını söküyorlar. Bazen çoğu zaman söktüklerinde bu firma vermiyor ya da o firma vermiyor. Gerekmiyor diye. Şimdi bunda da pedalı görmediği için beni o şeyi almadılar. Washington Bridge Köprüsü'ne almadılar. Şimdi biz de trenle gelelim dedik. Ben bir kere trenle geldiğimde bu bisikletimle girmiştim buraya. Dikkat mi etmedi artık ne olduysa. Ya gözden kaçırdılar. Çok güzel kahve yeri var. İnsanlar çay kahve içiyorlar. Ben de bir tane kendime doldurdum. Ellerim çok üşüdü çünkü.
Sizler nasılsınız? Ne var ne yok? Amerika Birleşik Devletleri zor günler yaşıyor. İnsanlar kalabalıklaştı. Midtown buradan geliyor. Azaldı zaten iyice. Herkes birbirine çok saygılı. Çöpü çöpe atıyorlar. Böyle. Arkadaşlar burada çayını kahvesini içiyorlar. İşte yerimiz böyle. Bir gün gelirseniz ya da en azından ben sizlere göstermek istedim ürünler. Herkesin alım gücü de aslında var. Güzel yani her şey. Şimdi oraya giderken de göstermeyi düşünüyorum size. İşte böyle yorgunum biraz. Ya bir iki günden beri sürekli kar, yağmur, özellikle yağmur yağıyor yani. Hep rüzgar ve yağmur yedim yüzüme falan. O yüzden yeni yeni kendime geliyorum. Dışarıda bayağı bir soğuk ama içerisi iyi. Güzel bir Manhattan'a yolculuk yapıyoruz. New Jersey'ye taşındım. Bu evin videosu gelecek. Detaylı vesaire. Yavaş yavaş arkadaşlar geçiyor mu? Geldi mi acaba şey diye bakıyorum da. Dışarı çıkıp üşümek istemiyorum. Akşamları güzel oluyor. Yaz geliyor. Ramazan ayı geliyor. Ekrana bir bakayım. Biraz yok, biraz kapalı. Fazla yazıyor mu? Dışarı çıkıp üşümek de istemiyorum ama yine de tedbir amaçlı biz erken geçelim. Size de gemiyi göstereyim. Bakın bu da benim biletim. Videoları fazla da uzun yapmak istemiyorum. Bazen ara veriyorum. Kusura bakmayın. İlerleyen zamanlarda bazı videolarım yedi sekiz tane ben videomu kaldırdım. Niye kaldırdığımı, niçin kaldırdığımı daha sonradan sonra anlatırım sizlere.
New Jersey'den buraya ulaşım aslında güzel, kolay. Joe Biden bir de yeraltı metrosu yapacağını söyledi. Gelmemiş, gelmek üzere. Ben içeride tam görememiştim. Şöyle göstereyim mesela sizlere. Yani elimden geldiği kadar buraları sizlere gözlemlemeye, anılarımı anlatmaya çabalıyorum. Oradan geçseydim işime de yetişirdim. Şimdi o bisikletimle bir şey yapamadım. Gelen araç galiba. İnsanlar sakince, güzelce bekliyor. Gemileri vesaire de çok güzel. İçi falan da tertemiz. Dedim ya bir kere bindim ama güzeldi, güzel bir deneyimdi. Bugün de ikinci deneyimimi yaşayacağım. Yaşarken de sizlere paylaşmak istedim. Yazın olsaydı yukarıda otururduk da. Biz aşağıda oturacağız. Deniz yolculuklarını, gemi yolculuklarını seviyorum. Hatta hayalimdir. Uzun bir gemi yolculuğuna çıkmak iki üç ay.
Ben bir kapatayım, geçeyim içeriye. Kapatmayabilirsem kapatmam.
All right, right. I'll, I'll let him know.
Çok. Benimkini düşürdü. Evet. Hoş geldiniz. Welcome. Above. Şöyle biz de şurada yerimizi alalım. Ben tam şu öne, en, en öne oturmuştum o bisikletimi getirdiğimde. Yani şurada bisiklet yerleri de var. Orayı almamıştı benim bisikletimi. Şimdi bugün almadı. Şöyle çantamı çıkarayım. Hadi bu deneyimi yaşayalım sizlerle birlikte. Güzel bir deneyim olacak. Sizlere de tavsiye ederim vakti olanlara. Güzel bir anı bizim için. Ben dedim ya size Kocaeli Gölcük'te yaptım askerliğimi diye. Orada biniyordum böyle feribotlara. İstanbul'a bir ara bazen gezmeye gittiğimde orada biniyordum. Kadıköy'de falan. Adalara gittiğimde biniyordum. Bunlar da galiba eski de. Güzel. Abraham Lincoln gemisiymiş. Abraham Lincoln gemisi. Evet, kalkıyoruz. Bindik ve gidiyoruz arkadaşlar. Her şey stabil ilerliyor bakın. Sıra sıra, adım adım. Abraham İbrahim demek. İbrahim'den geliyor. Sizler de görün. Bu deneyimi benimle beraber yaşayın. Bu da bizim için bir anı olsun. İçimden geldi.
Sıcacık çayımızı yudumlarken Manhattan'a gemi yolculuğu. Bakarsanız bir gün benim kendi gemim olur, onunla giderim. Neden olmasın? Hayaller güzel ama hayallerin gerçek olabileceği yerde, gerçekleşebileceği yerde olmak daha güzel bir şey. Hava biraz sisli, dediğim gibi ufak ufak kar yağıyor. Alıp bizi karşıya geçiyor. Çok da uzak değil. Burası onun tam karşısı. Amerika Birleşik Devletleri. Dünyaya yön veren bir ülke. Dünya gidişatına yön veren bir ülke. Eski ihtişamından hiçbir şey kaybetmemiş.
Yavaş yavaş yaklaştık. Müsaadenizle kapatayım. Hazırlanıp inelim. İşte Manhattan. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bana destek olduğunuz için. Benimle bu anıları hep birlikte yaşadığımız için. Sağ olun, var olun. Hoşça kalın, görüşmek dileğiyle.